Tam bir ilişki uzmanı olarak bugün ilişkiler üzerine konuşmam gerektiğini düşündüm. İlişkilerde başarısız olduğunu veya kimsenin ona bakmayacağını düşünen çok insan gördüm, özellikle yorumlarda. Kendi kendilerini kısıtlamış bunlar. İşte çok çirkinim, o yüzden kimse bana bakmaz. Param yok, o yüzden kimse bana bakmaz. Bana bakacakları hiçbir şey yok ki niye baksınlar. O yüzden sevgilim olmayacak. Size bir gerçek söyleyeyim burada. Çok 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 büyük bir kusurunuz yoksa size bakarlar arkadaşlar. Siz kimi istediğinizi bilmiyorsunuzdur belki de. Bu dediklerim kızlar için de erkekler için de geçerli. Belki de günümüzde böyle bir sorun vardır. Teknoloji ilerledi. İnsanlar eve kapanmaya daha yatkın olmaya başladı. Özellikle oyun sektörü falan gelişince bayağı bir insan artık hayatını neredeyse hiçbir insanla etkileşimde bulunmadan geçirmeye başladı. Yani anca Discord'da vesaire böyle yerlerde bulunabiliyorlar. Ya da internette sağa sola yorum yapabiliyorlar. Bir yandan baktığında bu tamam güzel. Evden çıkmadan bile sosyallik sağlayabiliyor ama bir yandan da baktığında çok da büyük bir sorun. Çünkü internet üzerinden sağlanan sosyallikle gerçek hayattaki sosyallik arasında biraz fark var. Biraz madde madde gitmek istiyorum bu konu üzerine. Genelde kendilerini çirkin diyenler olmuş. Belki bazılarınızın tipi o kadar da iyi değildir. Ama genel olarak erkekler üzerinden konuşmak gerekirse tip o kadar da önemli değil. Çok çok yakışıklı biriyseniz çok güzel artı puan yazabiliyor bu size. Zamanında bir sene o alfa denilen erkeklerden biriyle <laughs> aynı evde yaşamıştım ve gerçekten çok kolay hayatları var bu konularda. Sahne dünyasından biliyorum birkaç tane gerçek alfa arkadaşlardan. Gerçekten çok çok kolay onlar için. Ama o olmadığınız için de üzülmenize gerek yok. En basiti vücudunuzu geliştirebilirsiniz. Bunun yanında modayı takip edin. Bu çok büyük bir sorundur. Bak, Türkiye'deki çoğu erkek giyinmeyi bilmez. Buna ben de dahilim bu arada. Çok da iyi giyinen bir insan değilim. Renk matematiği öğrenin. Neyle neyin iyi kombinlenebileceğini öğrenin. Fotoğraf çekinmeyi öğrenin mesela. Bak, bu çok önemli bir şey. Bunları şöyle öğrenebilirsiniz. İnternete işte şöyle giyinilmeli mi, nasıl giyinmeliyim tarzı şeyler yazmak yerine mesela gerçekten yakışıklı bulduğunuz elemanlar varsa veya kadınlar, onları aynalayabilirsiniz. Belki yerli, belki yabancı, onlar üzerinden aa bu böyle giyinmiş, ben de böyle giyinebilirim. Aa bu böyle pozlar vermiş, ben de böyle pozlar verebilirim diyerek onun üzerine çabalayabilirsiniz. Bazı şeyleri zaten düzeltebiliyorsunuz. Gerçekten estetik sektörü genişledi. Biraz çaba sarf etmeniz gerekebilir bazıları için. İşte bugün bir burun ameliyatı 5000 ile 15.000 arası değişebiliyor. Dişlerinizi yaptırabilirsiniz. O biraz daha pahalıya da denk gelebilir. Ama sonunda olabiliyor. Kaldı ki dediğim gibi tip çok çok önemli bir şey değil. Yine de dış görünüş hem özgüveninizi arttırır. O ilk izlenimde size bol bol puan kazandırabilir. Çoğu insanda ben şunu görüyorum. Özgüven yok çoğu insan. Birçoğunuzda özgüven yok. Özgüvenli olun arkadaşlar. Bokunu çıkarmadan özgüvenli olmanız gerekiyor ama. Kendinize inanın. Negatif olmak her zaman zararlıdır. Hatta işte çok karizmatik bir insanı koyun. Onu özgüvensiz bir hale getirin. O da çok kötü bir insana dönüşüyor. O da tercih edilmemeye başlıyor. Özellikle benim gördüğüm kadarıyla özgüven burada ana maddelerden biri. Bunun yanında baktığımda biraz daha şansınızı arttırabilecek konulardan biri de çevrenizde çok Yakışıklı veya çok güzel arkadaşlarınız olmasın. Çünkü ortama biri girdiğinde karşı cinsin gözü ona kaymaya başlar. Hiç uğraşmayın. Eğer gerçekten çok yakışıklı, çok güzel arkadaşlarınız varsa onlarla birebir buluşun. Onlarla bir yerlere gitmeyin. Bir ortam buluşması yapmayın. Gerçekten kaparlar. Hoşlandığınız kişiyi alır götürürler. Ya da insanlar sizinle konuşur sırf onlara ulaşabilmek için. Hiç gerek yok. Özgüveninizi arttırabilecek noktaları bulun. Mesela bu konularda SWOT çıkartabilirsiniz. Nedir bu SWOT derseniz bir artı çiziyorsunuz. En iyi özellikleriniz sol en üste gidecek şekilde, en kötü özellikleriniz de sağ en alta gidecek şekilde sıralayabilirsiniz. En iyi olduğunuz şeyleri daha da iyileştirebilir ya da kötü olduğunuz şeyleri toparlayabilirsiniz. Ben de mesela şey vardı, düzelttim. Sarkastik konuşan bir insandım. Karşı tarafla biraz fazla dalga geçerdim. Onu toparladım. Kendimle dalga geçmeyi seven bir insandım ama bu ister istemez karşı tarafa şu mesajı veriyordu. Ben özgüvensiz bir insanım, ben yıkığım, bak benim böyle bir sorunum var. Artık bunlardan neredeyse hiç <laughs> bahsetmiyorum. Çok konuştuğumu fark ettim. Bir de yaptığımız işlerden dolayı da birçok konu üzerine söyleyebileceğimiz şeyler olabiliyor bizim. Bunu toparladım biraz. Karşı tarafa söz hakkı vermeye çalışıyorum. Eğer karşı taraf suskun bir insan değilse. Bunun yanında şöyle bir sorunum vardı işte. Karşı tarafa gereğinden fazla değer verirdim. Bu da onların götünün kalkmasını sağlardı. Artık ayarında vermeye çalışıyorum. Karşı taraf yanlış yapacağı bir şeyden sonra sizi kaybedebileceğini bilsin, ona göre davransın. Ve buna rağmen yapabiliyorsa da bırakın gitsin zaten. Hiç uğraşmaya <laughs> gerek yok böyle konularda. Bir diğer yandan bakarsak işte para mevzusu vardır. Kimi etkilemek istediğinize bağlı değişen bir olaydır bu. Bir yandan para önemlidir. Çok paranız varsa bazı insanları etkilemeniz çok kolaydır. Ama bir yandan da önemsizdir. Çünkü birçok insan da paraya bakmaz. Karaktere bakar, başarılarınıza bakar, özgüveninize bakar, diğer konulara bakar. Yine bakar size. Ve şöyle bir algı vardır. Yine erkekler bazında söylüyorum bunu. Belki de kendinize yakıştırdığınız kişiler sizden çok alakasız insanlardır. Bazı kişiler vardır işte aşko kuşko tayfa. Onlar çok rağbet görür zaten. Bu bir yandan sıkıntılıdır. Onları gerçekten tatmin etmek de çok zordur. Çok para harcatır, çok efor ister, kaybetmemek için çok çabalamanız gerekir. Çünkü sürekli rakibiniz vardır. Sevgili olsanız bile başkaları buna ilgi duymaya devam ettiği için ve bunun farkında oldukları için kötü bir ilişki geçirtebilirler. Ama herkese böyle deli deli yürümüyorlar. Hatta çoğu kadına o kadar da mesaj gelmiyor. Çoğu kadın için ilişki daveti o kadar olmuyor. Bunun farkında olun. Az takipçili kızlara yürüyün. Bir diğer yandan insanların konuşamadıklarını fark ettim ben. İlk mesajı bile yanlış atıyorlar. Dümdüz selam yazıyorlar. Oğlum selam yazılır mı lan? Yapacağınız olay basittir aslında. Birini takibe alırsınız. Mesela Instagram'dan veya Twitter'dan. Öyle her hikayesine bir şey yazmazsınız. Her tweetine bir şey yazmazsınız. Sadece arada like'ınızı atarsınız. Biraz cool takılın. Konusu geldiğinde konuşursunuz. Birini takip ediyorsunuz diye illa her şey hemen olacak diye bir kayda yok. Aylar sonra, hatta yıllar sonra bile konuşmaya başlayabilirsiniz. Benim bazen öyle oluyordu. Ve şunun farkına da varmanız gerekiyor. Herkesle olacak diye bir kaide de yok. Bazılarıyla uyamayabilirsiniz. Bazen bazılarıyla doğru Kişilerle saçma zamanda tanışmış da olabilirsiniz. Alakasız şeyler ilişkilerinizi bozabilir. Tam olacak derken olmayabilir. Bunlara alışık olun. Belki 1'de 2'de moralinizi bozabilir ama devamında buna da alışacaksınız. Her zaman olmayabiliyor bu işler. Yani yapacak bir şey yok bu konuda. Kadınlar komik erkeklerden hoşlanır mı muhabbeti vardır bir yandan. Ne seviyede tuttuğunuza bağlı. Cıvık biriyseniz sizi bir partnerden daha çok arkadaş olarak görürler. Ortamın geveze çocuğu olarak görürler. Bu kadar da cıvıklaşmayın. Eğer gerçekten espri yeteneğiniz varsa bir konsantre haline getirin bunları. Süzgeçten geçirin bazı şakalarınızı. Ama şuna çalışabilirsiniz mesela. Her ilk buluşmada anlatabileceğiniz hikayeleriniz olabilir. Sert hikayeler olmasın, sizi gömen hikayeler olmasın ama eğlenceli hikayeler olsun. Benim her zaman cebimde şöyle bir 4-5 saatlik set vardır. Hepsini tabii ki ilk seferde harcamam ama var. Çatır çatır da anlatırım. Baktım muhabbet keyiflenmeye başlıyor. Bam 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 özel stand-up gösterisi. Kariyerinizde iyi olmanız gerekebilir bazen. Yine kimi istediğinize bağlı olarak değişken bir olaydır tabii ki bu. Mesela bir doktor kadını etkilemek istiyorsanız ve mesleğiniz garsonluksa bu çok çok zordur. Yapabilenler var mı? Vardır. Ama genel olarak baktığımızda çok zordur. Etiketler önemlidir, kariyer önemlidir, gelir dengesi önemlidir. Bu konularda ya kendinizi geliştirin, daha üstlere çıkmaya çalışın ya da parasal olarak kendi liginizde kalmaya çalışın. Özellikle bu konuda verebileceğim tek tavsiye budur herhalde. Bir yandan da kendinizi biraz keşfetmeniz gerekiyor. İyi olduğunuz alanlar diyordum ya az önce. Her insanın en azından bir 3-4 tane kalifiye zevki olması gerekiyor. Benim de var. Onları söylemem tabii burada. Sonra işte millet kopyalar daha da yaygınlaşır vesaire, hiç gerek yok. O alanlarınızı biraz keşfedin. İyi bir müzik kültürü olabilir. Niş bir sinema kolu olabilir. Yemek yapmak olabilir. Yemek yemek olabilir. Gezme olabilir. Dinlenme türü olabilir. Tonla alanı var. Ama en azından bir 3-4 tane kalifiye zevkiniz olacak. Tarz sahibi desinler en azından. Baktım podcast uzadı da uzadı. Bari dedim bunu bir seri haline getireyim. Hem bazen üzerine konuşulacak bir haber olmuyor veya üzerine konuşulacak bir konu gelmemiş oluyor aklıma. Bunu böyle devam ettiririm. Siz de verebiliyorsanız ilişkiler üzerinden tavsiyeler ya da sırf şu yüzden kaybettiğinizi düşündüğünüz şeyler varsa onu yorumlara yazabilirsiniz ballarım. Gelecek podcast'te görüşmek üzere. Öpüyorum hepinizi.